Yabancıya konut alımında KDV'nin sıfırlanması uygulamasından en az 6 aydır yurt dışında yaşayan gurbetçiler de faydalanıyor. Ancak bazı müteahhitler gurbetçileri bu konuda yanlış yönlendiriyor. Amaç KDV'li fiyata satıp KDV'sini başka yollarla devletten geri almak. 5 Mayıs'ta resmi gazetede yayımlanan KDV tebliğinde değişiklik düzenlemesiyle en az 6 aydır yurt dışında yaşayan eve alacağı parayı yurt dışından getirmesi durumunda konut alırken KDV ödemiyor. Bu konutu en az bir yıl süreyle satmaması şartı da aranıyor. Buradaki amaç yurt dışında yaşayanların Türkiye'den uygun fiyata ev almasıydı. Bu sayede hem Türkiye'nin cari açığının büyümesi engellenecek hem de konut piyasasındaki durgunluk son bulacaktı. Uygulamanın temel amacı buydu ancak Evden Haberler sitesinde yer alan habere göre bazı müteahhitlerin kendilerinden ev almak isteyen gurbetçilere böyle bir uygulama olmadığını söylediği iddia edildi. Eğer gösterilebilecek gideriniz varsa KDV'li fiyata satmak müteahhit açısından oldukça avantajlı çünkü peşin bir şekilde KDV iadesini almış oluyor. Diğer türlü KDV'siz satışta müteahhitin kısa vadede bir kârı olmuyor. Bu yüzden bazı müteahhitler bilerek gurbetçileri yanlış yönlendiriyor. Tapu müdürlüklerinin de bu konudan haberi olmadığı anlaşılıyor. Zaten müdürlüklerin KDV ile ilgili yaptığı bir işlem yok. Ancak müteahhitlerin satışlarını etkileyecek böylesine önemli bir gelişmeden haberi olmaması neredeyse imkansız. Yine de ülkemizde birçok müteahhitin herhangi bir eğitim sürecine girmeden bu işleri götürdüğü düşünülürse düzenlemeden haberi olmayan müteahhitlerin de olabileceği kanısına varılıyor. İşte KDV indirimi için gurbetçilerde aranan şartlar. KDV indirimi 1 Nisan 2017 tarihinden itibaren satılan konutlara uygulanabiliyor. KDV indirimi yapılabilmesi için konut veya işyerinin ilk kez teslim edilmesi şartı aranıyor. İkinci el konutlarda istisna geçerli olmuyor. Bir başka şart da konut bedelinin döviz olarak yurt dışından Türkiye'ye getirilmesi. İndirimden yurt dışında yaşayan Türk vatandaşları da yararlanabiliyor. Bunun için 6 aydan daha fazla zamandır yurt dışında çalışma veya oturma izni olması şartı aranıyor. KDV istisnasından yararlanabilmek için bir yıl boyunca gayrimenkulü satmamak gerekiyor. Aksi halde alınmayan KDV tahsil ediliyor. Hangi gayrimenkullerde KDV indirimi uygulanıyor? KDV indirimi konut veya iş yeri olarak inşa edilen binalarda uygulanabiliyor. Bir konut veya iş yerinin bu kapsama girmesi için binanın yapı ruhsatının bulunması ve inşaatın bitmiş olması şart. Ancak kat mülkiyeti kurulan konut veya iş yerlerinin tesliminde fiili teslim aranmıyor. KDV indirimi zincirleme akitlerde geçerli değil. KDV indirimi ilk satışlarda geçerli. Konut veya iş yerini inşa eden firma veya müteahhitten alıp bir başkasına satılması halinde yapılan işlem ilk teslim sayılmıyor ve KDV indirimi uygulanamıyor. Aynı durum kat karşılığında arsasını veren mal sahipleri için de geçerli. Her ne kadar kat karşılığı olsa da dairenin müteahhitten mal sahibine geçiş işlemi ilk teslim oluyor. Bu işlemden sonra mal sahibi içinde oturmasa dahi bu konutu KDV'siz olarak satamıyor.